Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çizim konumuz dairesel perspektif çizimi. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz yirmi beşe otuz beş resim kağıdı, uçlu bir kalem. Tabii ki arzu ediyorsanız yumuşak bir iki B kalem de olabilir. Silgi ve cetvel. Ancak çalışmaya başlamadan önce e, klasik olan bir laf vardır ya, lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sadece sol taraftaki e, abone ol tuşunu tıklamanız yeterli. O vakit e, hemen çalışmamıza başlayabiliriz. E, bunun için e, diğer çizimlerde olduğu gibi öncelikle bir e, ufuk çizgisi belirlemek istiyorum. Ben iki santimetre yukarıdan ölçü almayı tercih ediyorum. Tabii bu değişebilir. Ee, dediğim gibi bu tercih meselesi. Şöyle iki noktayı birleştiriyorum. Evet, böyle bir e, ufuk çizgisi çizdim. Daha sonra bana kılavuzluk etmesi için arkadaşlar e, ben e, ortadan bir tane kılavuz çizgisi kendime belirlemek istiyorum. Şurada bakın arkadaşlar, şurada bir tane kaçış noktası oluştu. Şimdi bunu e, yapmak için şöyle bir şey yapacağız. Şuradan ben e, şöyle beş santimetre uzakta olsun. Hatta kaç santimetre? Evet, beş olsun. Bakın beş santimetre uzakta bir ölçü alıyorum. Ve işte buradan alıyorum arkadaşlar. Ve ikisini birleştireceğim. Ancak bakın şimdi tam ortaya getirecek şekilde ayarlıyorum onu. Şu kılavuz çizgisinin ortasına getiriyorum. Ve daha sonra bakın daha sonra e, ne yapıyorum? Şuradan çizginin solundan dört santimetre, sağından da dört santimetre gelecek şekilde çiziyorum. Ve böylece bir çizgi belirlemiş oldum. Şimdi yapacağımız şey şu.
Şunu yapacağız. Buradan arkadaşlar bakın e, öncelikle e, dairemizin ya da çemberimizin bir kare içerisinde olması gerekiyor biliyorsunuz. Şimdi e, yatay düzlemde olduğu için gittikçe ufuk çizgisine doğru gittikçe daralması gerekiyor. E, şimdi alt kenarı tamam karemizin. Şimdi diğer kenarlarını belirlemeye geldi. Bunun için de şöyle bir yöntem kullanacağız. Ee, öncelikle bakın şuradan evet şöyle doksan derece çizebiliriz. Şuradan ikinci bir ölçü alıyorum ben hemen. Ölçelim. Buradan da ölçüyü aldım. doksan derecelik çizgileri çizdim. Evet, çiziyorum. Çizdim bu şekilde. Bakın böyle bir şeklimiz oluştu. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bakın alt kenarı tamam, kenarları tamam. Eğer normal şartlarda olmuş olsa şu şekilde çizdiğimizde bakın bir kare oluşmuş olacaktı şu şekilde. Ancak biz bu dikey düzlem olduğu için biz bunu kullanmıyoruz. Yatay düzlem kullanmamız lazım. Onun için bakın sağdaki ve soldaki çizgileri şu şekilde yapacağız. Bakın kaçış noktasına götürüyoruz. Kaçış noktasına götürdük arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bakın sağdaki ve soldaki çizgilerimiz de tamam. Ancak şimdi yapmamız gereken uzak kenarını da belirlememiz. Onun için de şunu yapıyoruz. Bakın çapraza çaprazına çiziyoruz. Çizdim. Buradan da çapraza çizeceğim.
Evet, bakın çizdim ve şurada bakın bir e, merkez oluştu. Bunu da bu da merkez, buradaki merkezde arkadaşlar e, ne olmuş olacak biliyor musunuz? Bu da tam şöylece bakın sağ, sağ taraftan blokladığımda üst taraftaki şey kendiliğinden zaten hizalanmış oluyor. Gönyenin böyle bir güzelliği var. Buradan şöylece çiziyorum. Şurayı sileyim arkadaşlar. Fazla oldu burası. Heh. Evet. Bakın gördüğünüz gibi, gördüğünüz üzere e, ne oldu? Şeylerimiz tamamlanmış oldu. E, karemizin dört kenarı tamamlanmış oldu. Bakın bir, iki, üç, dört. Tamamladık. Şimdi e, izninizle şu fazlaları silersem daha iyi anlayabilirsiniz. Şurayı da belirginleştireyim biraz. Heh, tamam. Şimdi bakın. Bunu yaptıktan sonra şimdi bir daha bakın. E, yatay düzlemde giden, gittikçe uzağa doğru daralan bir tane e, dikdörtgen veya kare şeklindeki kare diyelim biz buna. Kare gözüküyor ama dikdörtgen gibi gözüküyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunun da yine merkez noktasını bulmamız lazım. Şöyle ki onu da şu şekilde bulacağız. Ee, yine çaprazlardan bakın çaprazlardan ölçüsünü aldık. Bakın burayı da çizdik. Artık e, dört parça haline gelmiş oldu. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonra da şöyle bir şey yapacağız. Ee, bunları kendi içerisinde e, yine dörde ayıracağız. Şöyle ki e, çünkü e, bize kolaylık sağlaması açısından şunu ikiye böleceğiz arkadaşlar. Bunu da ikiye böleceğiz.
Evet, şöyle bir şeklimiz oluştu. Bakın şuralarda merkezler oluştu. Bakın tam şuralarda. Buralardan da yüz seksen derecelik açılarla bu iki noktayı birleştirdiğimde bakın bunu da birleştirdim. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra gelelim daire çizmeye. Ee, şimdi daireye geçmeden önce bir de şöyle yapalım. Yeni oluşan her bir dört karenin içerisinde bakın şuralara arkadaşlar, şuralara bakın çizdik. Şurada bakın bir dikme ile şuradaki yatay çizgi ile buradaki çapraz çizginin kesiştiği yerde bir nokta belirdi. Şimdi buradan da aynısını yapıyorum. Bakın. Bunlar bize ekstradan kontrol noktaları sağlayacaktır. Bakın. Bakın şurada bir nokta, şurada nokta, şurada var, şurada var. Ondan sonra şurada var ve şurada var. Şimdi bunları e, daire şekline getireceğiz. Şöyle ki evet.
Yuvarlak bu şekilde arkadaşlar. Ama tabii bu kadar uğraşmak gerekmiyor. Normal çizim esnasında biz bu kadar uğraşmıyoruz. Şöyle ki daha basit şekilde anlatayım. Bu işin teknik kısmıydı. Şimdi şöyle yapıyorum. Bakın. Basit şekilde. Bu daha basit. Şimdi şuradan istediğim bir yerden şöyle çizgiler çiziyorum. Bakın ufuk çizgisine. Şu şekilde bakın. Çizdim. Şimdi tabii bu yüzey olduğu için şimdi dikey düzlemde çizeceğiz arkadaşlar. Bu yataydı. Şimdi dikey düzlemde nasıl çizildiğini göstermek istiyorum size. Şöyle ki şuradan hemen şu alt tarafıyla hizaladıktan sonra şuradan bakın doksan derecelik bir çizgi çizdim arkadaşlar. Çizdikten sonra şimdi şöyle yapacağım. Bakın yine aynı şekilde bunu bu sefer şöyle yapacağım. Bu daha kolay. Şu şekilde çizdim. Bunu çizdikten sonra bakın az önce yaptığımız bir sürü şeyden <laughs> çok daha basit. Şimdi diyeceksiniz ki peki daha önce niye bunu bize söylemedin diye. Önce bunu göstereydim. Önce karışık olan size teknik olanı göstermek istedim. Bakın tekrardan çapraza gitti arkadaşlar. Ve tekrardan şuradan buradan çizmemiz lazım çapraz. Yani kaçış noktasına gitmesi gerekiyor buradan arkadaşlar. Bu farklı. Evet. Yani şöyle göstereyim. Şöyle yapacağız. Bu dediğimiz gibi bu birazcık daha kolay. Şimdi burada biraz yetenek konuşturacaksınız. Burada yayı tamamen elle çizeceksiniz, yay, yay olayını. Şöyle.
İlk çizdiğimiz birazcık daha teknik. İkincisi birazcık daha kolay. Peki biz bunlarla neler yapabiliriz? Bu ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Bu daireler veya silindirlerle biz araçların tekerleklerini yapabiliriz, saksılar yapabiliriz, ne bileyim başka ne olabilir? Bardak olabilir. Ondan sonra çeşitli kapkacaklar olabilir, teknik çizimler olabilir, makine parçaları olabilir. Şimdi bir örnek de çizecek olursak ne çizelim? Mesela bir tane de obje çizelim örneğin. E, yuvarlağa örnek olacak bir tane e, obje çizmek istiyorum. Evet, bakın bu kenarı belirlenmiş oldu. Bu daireyi çizdikten sonra bunu bir şekle dönüştürmemiz lazım. Ne olabilir? Belki kağıt, peçete veya havlu olabilir. İlk aklıma gelen o oldu.
Evet, geldik bir e, çizim videosunun daha sonuna. Bizden bugünlük bu kadar. Her zamanki gibi zenginleştirmesi size kalıyor. E, lütfen evde kalın, sağlıcakla kalın.